Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Yalı Çapkın'ın altmış ikinci bölüm senaryosu yazıldı. Ee, Günger sene, dizinin senaristi Günger de bu e, Instagram'da story yaptı. altmış iki bölümle ilgili e, Rönesans diye bir e, geç, yazı yazmış. Bakalım görüm nasıl olacak altmış ikinci bölüm. Seyfer'i bir araya getirebilecekler mi? Getirecekler mi daha doğrusu? Yoksa yine Ferit'le Seyran ayrı mı kalacak? Ama e, bizim setten aldığımız bilgilere göre artık altmış ikinci bölümde Ferit'le Seyran dağ evinde olacak. Çünkü öyle bir e, yazı yazmışlar. Senaryoda öyle bir şey var. Ferit Seyran'ı tekrardan kaçıracak dağ evine. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın.